Değerli dostlarım, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle günümüzde oldukça büyük sorunlar yaratan sosyal fobiden bahsetmek istiyorum. Bu konuda sizinle sohbet edeceğiz. Spontane gelişecek her şey konuşmalarımız. Yazılı bir metnim yok önümde. Doğal olarak sizlerle paylaşacağım düşüncelerimi. Sosyal fobi. Günümüzde çok kullanılan bir kelime. Sosyal fobisi var, sosyal fobim var, sosyal fobi, sosyal fobi nedir? Değerli dostlar, sosyal fobi korkmak demektir. İşi hiç uzatmaya gerek yok. Korkudur. Fobi korkudur. Korku çeşitli nedenlerle olur. Korkunun sosyal fobi tarafında bir nesnesi var mı? Var. Nedir nesne? İnsanlar. Sosyal çevre. Diğer insanlar. Bizden başkaları. Peki bu sosyal fobi neden olur? Neden korkarız? İnsanlardan neden korkarız? Bunun tabii birçok nedeni var. Bu nedenlerden bir tanesi insanın kendisini biraz yetersiz görmesi galiba. Ben biraz diğerlerine göre aşağıdayım algısı. Bu bir algı. Gerçek bu değil tabii. Ya da diğer insanları gözümüzden çok fazla büyütmek olabilir. Ya da eleştirilmekten korkmak, hata yapmaktan korkmak, arkanızdan konuşulmasından korkmak. Bu arada şunu söylemek lazım. Siz ne yaparsanız yapın, konuşacak olan insanlar yine de sizin arkanızdan konuşacak bir şeyler bulurlar. Merak etmeyin. Onların görevi o. Şimdi diğer insanlar benim hakkımda konuşursa ya da eleştirirse ya da hata yaparsam bana gülerlerse, gülsünler. Bu sizin sorununuz değil ki. Bir şey yapmaya çalışan insan hata yapar. Edison ampulü bir seferde mi buldu lütfen? On binlerce deney yaptı adam bulmak için. Diğer bilim adamları da öyle. Birçok deneyler yaptılar. Siz küçükken bisiklete binmeyi bir anda mı öğrendiniz? Aileniz, anneniz, babanız bisiklet aldı da hemen binip yollarda gitmeye mi başladınız? Hayır, değil tabii ki. Kim bilir kaç defa düştünüz. Önce küçük tekerlekler takıldı, arka tekerleğin yanlarına destek verildi, elinizden tutuldu, bisikletin gidonundan tutuldu. Birçok şey oldu ki yavaş yavaş bunu öğrendiniz. İşte öğrenmenin yolculuğu böyle bir şey. Eğer siz bir şey söylerken ya da bir şey ifade ederken hata yaptığınızda birisi gülüyorsa Onu biraz <laughs> teste tabi tutmak gerekir diye düşünüyorum. Çok sağlıklı bir durum değil. Şimdi sosyal fobi ya da bazen insanlar fiziksel durumlarından dolayı da çekinebilir. Acaba benim işte gözüme gülerler mi, işte şu tarafıma ya da kıyafetime ya da bir şeyime, bir durumuma birileri bir şeyde benimle dalga mı geçerler? Geçsinler. <laughs> Sizin sorununuz değil ki bu. Onların sorunu. Hiçbir fiziksel özelliğinizi siz yaratmadınız ki. Size atalarınızdan miras bunlar. Sizin de atalarınızdan mirasınız bunlar. İşte değerli dostlar, hata yapabiliriz, bilmeyebiliriz. Her şeyi bilmeyiz, her şeyi bilemeyiz. Bu mümkün değil. Bu doğaya aykırı bir şey. Dolayısıyla birileri bazen bıyık altından size gülebilir. Bazen vücut diliyle, beden diliyle size bunu hissettirebilir. Ama dediğim gibi bu sizin probleminiz değil. Onların problemi. Sosyal fobi bazen fiziksel tepkilemelere de neden olabilir. Elleriniz titrer, terleyebilirsiniz. Eliniz ayağınız karışabilir birbirine. Daha da fazla hata yapmanıza yol açabilir. Fiziksel tepkiler de verebilir bu. Tabii bütün bunlara baktığımız zaman otomatik düşüncelerimizden kaynaklanıyor bunlar. Bazen bir davranışta bulunuruz düşünmeden. Otomatik düşünceler vardır kafamızda. Ya da geçmişte bir anımız vardır. Küçükken çok eleştirilmişizdir. Ailemiz tarafından, öğretmenlerimiz tarafından bazen de olabilir. Arkadaşlarımız tarafından, çevremiz tarafından. Bu yazılımlar size bu durumu yaşatabilir. Ve bu nedenlerle değerli dostlarım, potansiyel olarak olan enerjinizi, potansiyelinizi, gelişim potansiyelinizi bu nedenle çoğu zaman geliştiremeyebilirsiniz. Sosyal fobi çok büyük dert açar insanın başına. Gerçekten büyük yetenekleriniz vardır. Fakat birileri güler, birileri benimle dalga geçer diye adım atmayabilirsiniz. Girişimci olmayabilirsiniz. Pasif olabilirsiniz, sessiz olabilirsiniz, utangaç olabilirsiniz, sıkılgan olabilirsiniz. İki kelimeyi bir araya getiremeyebilirsiniz. Halbuki içinizde bir cevher vardır. İşte bu cevheri ortaya çıkarabilmek için düşüncelerinizi sorgulayın. Gerekirse bu otomatik düşüncelerinizi bir kağıda tek tek yazın. Bir bakın bakalım şöyle gözünüzün önüne gelsin. Bakın bakalım. O sizi adım atmaktan alıkoyan düşünceler neler? Nelerdir acaba? İşte bunu yaparsam bu olur. Aman bunu yaparsam şu olur. Yazın bunları bir kağıda. Bir gözünüzün önüne getirin bakalım. Alın bakalım. <laughs> Bunların çoğunun saçma olduğunu göreceksiniz. Bunlar çocukluktan kalma düşüncelerdir ve yazılımlardır. Ve bunlarla baş edebilir ve cesaretle bu korkunun da üzerine gitmelisiniz. Çünkü hep ne diyoruz?
Korkuyu yenmenin tek bir yolu var. Üzerine gitmek. Gidin. Hata yapın. Size gülsünler. Bırakın onlar kendilerine gülsünler aslında. Onlar hata yapmıyorlar mı? Hata yapmayan insan olmaz değerli dostlar. Hata yapmayan insan böyle put gibi duruyordur. Hiçbir şey yapmayan insan hata yapmıyordur. İşte bu sosyal fobi denen belayı üzerinizden atmak, çözmek çok kolay aslına bakarsanız. Ve bir anda özgürleşirsiniz. Hürriyetinizi elinize almış olursunuz. Ve inanılmaz hızla gelişmeye başlarsınız. Bunu yapın. Yapmanız gerekiyor. Kendiniz için yapmanız gerekiyor. Değerli dostlarım, bu konuda yorumlarınızı bu videonun yorum kısmına lütfen yazın. Sorularınız varsa onları da yazın. Derhal cevaplayacağım. Merak etmeyin. Bu yolculukta yanınızdayım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.